Sayın Bakanım buradayız.
Sayın Bakan Yardımcılarım, Sayın Rektörüm, protokolümüzün kıymetli üyeleri.
Merhum Aşık Veysel'in anısına devam eden bu çalışmada elli eser notalarla Braille alfabesine aktarıldı ve nota yazımı gerçekleştirildi. İnşallah gönül gözleri açık, kalp gözleri açık kardeşlerimizin istifadesi için sunulacak. Gerçekten e, Aşık Veysel gönüllere dokunan deyişleriyle, sözleriyle e, bizlerde çok büyük iz bırakmış. Sesiyle, sazıyla, sözüyle gönüllerimizde yer almıştır. Şimdi onu yaşatmak ve onu yine onun gibi gönül gözü, kalp gözü açık olan kardeşlerimize sunmak ve onlarla beraber yaşatmak daha anlamlı. Bu elli eserle sadece Türkiye'mizde değil, Türk dünyasında da e, çok güzel bir açılıma vesile olacak. Nasip olursa bizler sizin bu e, yapmış olduğunuz çalışmayı bakanlık e, vesilesiyle çeşitli toplantılarda, özellikle Türk dünyasında ve Balkanlarda e, yayılması için çaba sarf edeceğiz.
Böylesi bir çalışmanın, böyle bir kitap e, lansmanının e, buradan daha anlamlı bir yerde e, tanıtılmasına e, imkan yoktu. Geçtiğimiz yıl UNESCO'nun Aşık Veysel Yılı ilan etmesi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da himayeleriyle iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de çok güzel etkinlikler ger- gerçekleştirildi ve hala devam etmekte birçok birçoğu. Bunlardan biri e, Braille alfabesiyle hazırlanmış olan Aşık Veysel Türküleri kitabı. Türkiye'de bugün e, çeşitli sebeplerle engelli olan birçok müzisyen ve sanatkar dostumuz, vatandaşımız bulunuyor. E, şüphesiz onların gönül dünyalarında, onların manevi iklimlerinde e, bu sada, sadaları, nameleri, melodileri e, gök kubbeye duyurmak, onların dimalarındaki, beyinlerindeki nakışları, e, motifleri, efendim renkleri insanlara aktarmak için çeşitli e, vesileler ve çeşitli teknikler hala geliştiriliyor.
İnşallah bu kabartma basılmış eserler bütün Türkiye'de üniversitelere, müzik ve güzel sanatlar liselerine, engelli okullarına, her yere ulaştırılacak. Bundan sonra da dağıtılmaya devam edilecek. Sadece buraya değil, Dünyanın körlük teşkilatlarına, işte Avrupa Körler Birliği, Dünya Körler Birliği, Amerikan Milli Körler Birliği her yere ulaştırılacak ki oradakiler de Aşık Veysel'lerden, bizim medeniyetimizden haberdar olsun. Bu okul işte Aşık Veysel'ler için yeni bir üs gibi, adeta uzay üstü. Buraya insanlığa hediye olacak, insanlığa hizmet edecek, insanlığın ufkuna katkıda yapacak görme engeller yetişecekler.
Bekliyorduk bir türkü gelecek diye ama gelmedi.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum. Kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum. Gidiyorum gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece.
Bravo.
Aşıkım, peşinde gezerim böyle. Sual ettim bülbüllere, güllere. Güllerden kokusun sezerim böyle. Seherde ağlıyor bülbül biçare. O da benim gibi aşık mı yare? Başım alıp gitsem hangi diyara? Veysel'i kapına kul eyle bari. Eşsizler kapına mezarım böyle.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Anlatmam derdimi dertsiz insana. Olamaz aman aman, olamaz aman aman, olamaz.
Olamaz aman.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı.
Senin dumanlı başın bulutları deliyor. Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular.
Kitap yazımda benim olduğumu niye söylemediniz? Sen mi yazdırdın adını? Sen söylemedin mi? Sen adı işte biliyorsun da.
Benden kâr.